Galatasaray'ın Kayserispor'u ağırladığı ve konuk takımı dört ila sıfırlık rahat bir skorla geçtiği maçın ardından A S Or'da karşılaşmayı yorumlayan Levent Tüzemen bomba bir iddia ortaya attı. Sadece tek bir şartı var. Yorumcu Levent Tüzemen, Galatasaray'ın transfer gündemine damga vuracak bir iddiayı paylaştı. Kulüp içinden aldığı bilgiler doğrultusunda Lionel Messi'nin Galatasaray'ın gündemine geldiğini belirten Tüzemen, Arjantinli yıldızın bir şartla yeşil ışık yaktığını söyledi. Havalimanına bir milyon kişi gider, sosyal medyada gündem olan, Twitter'da trend topiklere giren Levent Tüzemen açıklamasında şunları söyledi. Yönetim de doğruladı. Galatasaray'a A B D'den Lionel Messi ayarlamak istediler. Çok net. Messi diyor ki Amerikan Ligi'nde oynarsam, bana çok geliyor burada, sakat gitmek istemiyorum Dünya Kupası'na. Al Hilal teklif yapıyor, gitmedi. Tarihi de var, yirmi altı Ocak'ta söylemişim. Messi gelse bir milyon kişi gider havalimanına. İstanbul'da oynamak kaydıyla gelirim demiş. on iki maç, İstanbul'da oynamak için. Gelen bilgiyi söylüyorum. Deplasmana gitmemek kaydıyla. Bu bir tekliftir. Böyle bir şey de gündeme gelmiş, dört aylık bir proje bu. Taraftar olumlu düşünüyor, öte yandan Twitter'da sarı kırmızılı taraftarlar, Messi'nin gelmesi halinde, Galatasaray'ın dünyada tanınırlığının ve sosyal medya hesaplarının takipçi sayısının müthiş artacağını, kasasının dolacağını söyleyerek yıldız futbolcunun gelmesi istendi. Bazı X kullanıcıları, Messi değil on iki maç bir saniye gelsin öpüp başımıza koyarız, üç maç için bile bu topa girilir. Düşünsenize dünya önümüzdeki yüz yıl bu adamı konuşacak. Ve son oynadığı takımlarda G S'de geçecek gibi yorumlar yaptı.